Konuşmaları birlikte dinledik. Her konuğuma sorduğum soruyla size de başlıyorum. Sayın Davutoğlu'nun konuşmasından sonra zaten onu tanıyordunuz. Nasıl bir başbakan olacağını düşünüyorsunuz?
Ya aslında e, vurgulara bakıldığında yeni Türkiye vurgusu çok önemliydi. Sayın Başbakanımızın e, hep ifadelerinde de yer aldığı şekliyle ki bundan sonraki dönemle alakalı da bizim temel vurgumuz yeni Türkiye. Bunun içerisinde neler var? E, yeni anayasa e, ve reform dinamiğinin sessiz devrim niteliğindeki on iki yıllık reformların daha da çıtasını yükseltmek. Yine çözüm süreciyle ilgili bütün e, elde edilen kazanımların daha iyi noktada, daha somut, yasal güvencelerle, sosyolojik, ekonomik, diğer desteklerle bunun devamı. Ve diye yine paralel yapıyla mücadele konusunda e, kararlılığın ve bir istikrarın, bir devamın anlamındaki e, ifadeleri e, e, zikredildi. E, bundan sonraki süreçte de artık e, tabii Cumhurbaşkanımızla uyum içerisinde güçlü bir başbakan ifadesi vardı. Bugün e, açıklanan e, Sayın Ahmet Davutoğlu e, ismi bu ifadeyle güçlü Cumhurbaşkanı, güçlü Başbakan ve AK Parti'nin artık kurumsal e, kimliği, vizyonuyla yeni dönem iki bin yirmi üç hedeflerine e, kararlılıkla gideceğinin bir işaretiydi. Bütün teşkilatımız da e, bu karara e, çok e, büyük bir saygıyla, heyecanla karşıladı. İnşallah hayırlı olur.
Ee, Sayın Davutoğlu'nun e, tabii e, çeşitli avantajları var. Mesela Türkiye şu anda dış politik sorunların çok yoğun olduğu bir bölgede bir başbakan olarak bu konulara hakim. E, ama bazı dezavantajları da olabilir. Mesela Sayın Başbakan, yani Sayın Erdoğan'la mukayese gibi. Ne dersiniz? Böyle bir mukayese problemi yaşanacak mı? Bu onun için bir dezavantaj mıdır? Çünkü kolay değil Tayyip Erdoğan'dan sonra herhalde AK Parti'nin içinden çıkıp başbakan olmak.
Şüphesiz tabii e, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra görev almak çok büyük bir e, bu anlamda e, zorluk. Ama e, Recep Tayyip Erdoğan'ın başarılarından birisi de AK Parti'yi kurumsallaştırmasıdır. Bugün on iki yıllık e, hükümet, on üç yıllık partinin geleneği var. Bu gelenek itibariyle ortaya konulan vizyon var. Bu ilkeler çerçevesinde e, yeni Genel Başkanımız e, Sayın Ahmet Davutoğlu da aynı ilkeler çerçevesinde devam edecektir. Bugün bakıldığında AK Parti'nin çok güçlü kadroları, bunlar da Sayın Başbakanımızın ortaya koyduğu dinamik bir e, kadro, bir ekip var. E, yine e, ortaya konulan e, hedefler var. iki bin yirmi üç hedefi çok diri tutuyor teşkilatları. Ortaya konulan e, bu hedefleri e, bir kolektif e, akılla, uyumla e, ve heyecanla, motivasyonla ortak bir akıl yürütecektir. Bu dinamizmi istişare mekanizmasında Sayın Davutoğlu Hoca e, kullanarak, istifade ederek bu kanaldan da e, çok e, daha farklı bir sinerjiyle e, inşallah iki bin yirmi üç hedeflerine doğru gideceğiz. Farklı bir tarz olacaktır. Kolektif bir akıl, el birliğiyle, uyum içerisinde, birlik beraberlik içerisinde e, bu hedeflerimizi gerçekleştireceğiz. Bu da bir avantaj olarak inşallah teşkilatımız ve yönetim e, kadrolarımız bunu değerlendirecektir.
Yeni bir genel başkan, tabii ki kongre tarafından seçilirse siyaset e, ve yeni bir başbakan genel merkezde ve kabinede değişiklik anlamına da gelebilir. Siz parçası olduğunuz genel merkez yönetiminde bir değişiklik ve kabinede ama geniş ama dar kapsamlı bir değişiklik bekliyor musunuz? Yorumunuz nedir Sayın Gül?
Tabii e, yirmi yedisinde kongremizi yapacağız. Delegelerimizin de bugün tabii e, bu alınan karar sadece Başbakanımızın kendiliğinden vermiş olduğu bir karar değil. Bizim AK Parti geleneğinde Sayın Başbakanımızın ortaya koyduğu bir usul istişareyle yapıldı. Bütün kademelerde ve bugün kuyumcu titizliğiyle de ifadesi e, oldu.
Kuyumcu titizliğiyle dedi değil mi?
Kademenin hepsinde, teşkilat kademelerinin hepsinde istişareler yapıldı. İstişareler neticesinde de bir genel başkan e, ismi ortaya konuldu. İnşallah delegelerimiz de büyük bir heyecanla e, seçtiği takdirde genel başkanımız e, kabinede hem de parti yönetiminde mutlaka bu hedeflere yönelik çalışmalarını, tasarrufunu yapacaktır. Bu konuda hiçbir e, endişe, bir e, sıkıntı olmaksızın, kriz olmaksızın geçecektir. Bizim için önemli olan fani isimler üzerine değil, bugün Başbakanımızın da ifadesi oldu.
Dava ifadesi.
Evet, dava ifadesi, bugün Sayın Davutoğlu'nun da öne çıkan ifadesi ve e, bundan sonraki gelecekte de ümit veren e, duruşu odur. Dava şuuru, ahlakı, birlik beraberlik ruhu içerisinde fitneye e, ve kulise e, ve ayrılığa düşmeksizin hedeflerimiz var. Bu hedeflere şahsi kaprislerimizi dahil etmeyeceğiz, isimlere dahil etmeyeceğiz. İlkeler üzerinden, dava üzerinden bu kutlu yürüyüşümüze devam edeceğiz. Onun mesajı vardır.
Son bir soru. Siz de söylediniz, kaprislere boyun eğilmeyecek dediniz. Sayın Başbakan konuşmasında şu hafta çok önemli, aman fitne çalışanlara dikkat edin dedi. Sayın Başbakan'ın endişesi size göre nedir? Kongreye kadar ne olabilir ki bu uyarıda bulunma ihtiyacını hissetti partisine?
Tabii burada bizim e, temel ilkemiz, Başbakanımızın bugün e, vurgularında önemli öne çıkan husus, biz bir dava partisiyiz, misyon partisiyiz, biz atide olan maziyiz, geleceğiz.
Ki Davutoğlu da hemen hemen aynı şeyi vurguladı.
Davutoğlu Hoca'nın da açıklamaları bu minval üzereydi. Kesinlikle tabii e, özellikle e, arkadaşlarımızdan olmaz ama etrafında bu anlamda farklı yönlendirmek isteyenler olabilir. Ama bizim dava şuuruna sahip hiçbir arkadaşımız e, kesinlikle bu bir haftalık süre içerisinde ve sonrasında e, şahsi menfaatler ya da emeller, ikballer değil, davanın, partinin, ülkenin geleceğini düşünür. Bunu hatırlatmış oldu Sayın Başbakanımız. Çünkü AK Parti'nin temel ilkesi bu. Bir hatırlatma olarak ben düşünüyorum. Bütün teşkilatlarımızda üyesinden genel merkez yönetimine kadar, kabinesine kadar herkes de bu e, ilkeye riayet edecektir diye inanıyorum.
Abdulhamit Gül Genel Başkan Yardımcısı, teşekkür ediyorum soruları yanıtladığınız için.